Arkadaşlar selam. Merhaba. Güneşli bir akşam üstünden hepinize merhaba. Bugün çok güzel bir motovlog çekeceğiz. Bugünkü konumuz iki yüz elli cc motosikletler.
yüz elli cc değil.
yüz elli değil ama <laughs> elimizde iki yüz elli cc bir tane var. Bu yüz ellilik.
Evet, elimizde iki yüz ellilik olmadığından dolayı elimizde olanla idare edeceğiz.
<laughs>
yüz ellilik kaydı yapıyoruz.
Evet. yüz ellilikle iki yüz elliliği tanıtacağız.
Evet, elimizde sadece bunlar var şu anda.
<laughs> Yok, burada bir tane iki yüz ellilik var. Yok, geçen YouTube ç-, kanalına birisi yorum yapmış. Demiş ki M T yirmi beş ile Vstrom arasında kaldım.
Ha.
Hangisini almalıyım?
Sıkıntı.
Şimdi iki yüz elli cc vergilerin de artmasıyla beraber şey oldu. Çok popüler hale geldi. Bundan dolayı iki yüz elli cc sınıfında neler var elimizde?
Yani şu anda bu var. <laughs> Şey olarak yani değerlendirilebilecek R yirmi beş değerlendirilir.
<laughs> Yok, bizim elimizde değil sadece. <laughs> Ya R yirmi beş biraz racing.
Yani ama şimdi baktığı zaman M T yirmi beşte bu da çok kıyaslanacak motorlar değil yani.
Evet, değil. Bu bambaşka bir şey. Zaten bu sınıfta olan motor ne var? Vstrom var. Ee, Kawasaki Versys var. Ee, B M W'nin üç yüzlük bir motoru var. Ondan sonra başka ne var? Bir de Mondial'ın var. O zaten, e, sınıf dışı kalıyor birazcık bunların arasında bence. Ee, iki, şimdi iki yüz elli cc
M T yirmi beşte çok farklı dört yüzleri de değerlendirirsin falan da.
ya başlangıç olarak başlangıç olarak başlangıç olarak iki yüz elli cc bir motor alacaksın.
Falan olarak ama
Hani vergi avantajından da faydalanmak istiyorsun.
evet.
Tamam mı? Ne alacaksın abi? Ne alırsın sen mesela iki yüz elli cc?
Ya ben tork seviyorum.
Tork seviyorsun.
Torklu makine sevdiğim için ben M T yirmi beş alırım.
M T yirmi beş alırsın.
Hani sürüşünü de
Mesela C B iki yüz elli R'lar var.
bir ihtimal.
Tip şekil güzel.
R yirmi beş de beğeniyorum mesela da.
Avantaj olarak şey, L E D ışık var onlarda da mesela. R yirmi beş Racing makina. E, tip şekil şemal olarak süper.
Ama
Ama alır almaz lastikleri <laughs> değiştirmek lazım abi. Lastiklere müdahale etmek lazım. Onun dışında
yani yine C F öneririm ben. iki yüz elliyi de olur.
C F motor. Yani bu motorun mesela iki yüz ellisini önerir misin?
Ya C F Moto'nun bütün şeylerini öneririm ben. Bütün serilerini öneririm çünkü hani gerçekten başarılı bir motor.
Çinli olmasına rağmen hakikaten neredeyse Japon kalitesinde motorlar üretiyor. Arkadaşımız uzun zamandır kullanıyor. Çok memnun. Az önce ben de bir sürdüm.
Yani bir seneyi geçti ben kullanıyorum.
Gayet yani
Hiçbir yerde yarı yolda kalmadım. Hiçbir yerde sıkıntı yaşamadım.
evet.
Çünkü hani tabii yani yedek parça da almadım zaten ama bakımı, yani bakımı iki bin kilometrede bir bir olacaksa o sıkıntı olabilir.
Yedek parça ucuz. Bakımı ucuz. Bir sıkıntı yok. Almadım.
O da ben çok sürüyorum. Hani bana sıkıntı o da yani.
Evet. Evet.
Ama normalde iki bin kilometrede bir olması da güzel bir şey. Yağını direkt değiştiriyorsun ve motor gerçekten hani o bakımdan çıktığı zaman hani fişek gibi oluyor. Onu gerçekten hissediyorsun.
Değil mi?
Yani yağ bakımları zaten bir motorun çok önemli.
Evet.
Yağ bakımı, ya normal serviste gittiğin zaman o yaptıkları işte zincir bakımı olsun, hava filtresini değiştiriyorlar, yağ filtresini değiştiriyorlar. Onlar motorun ömrünü de uzatmak için ve sürüş kalitesini de arttırmak için gerçekten çok önemli. O yüzden hani ya ne alırsanız alın bakımını yaptırın zaten. Ama şey de önemli, kronik problemler de çok önemli.
Ya şimdi artık zaten evet önemli.
Bunlarda kronik bir problem yok. En güzel.
Şimdi abi Çinliler çok iyi girdi markete. Özellikle bu C F motor inanılmaz girdi yani markete. Bakıyorum eksik bir taraf bulamıyorum yani. Malzeme kalitesi falan da güzel. Onun için iki yüz elli C C'lerde değerlendirilebilir yani bu makine. C F düşünülebilir.
Ya iki yüz elli
Ya Bajaj mı C F mi? Bence C F iyi gidiyor yani.
C F ya bunda tek şey olarak şunu söyleyebilirim. Malzeme kalitesi olarak bak mesela gel. Ben sürekli eldivenle sürüyorum ama bak bu bunlar direkt aşınıyor.
Ha, burada bir, bir tür şey olmuş. Evet, aşınma olmuş.
Şuralarda işte aşınma oluyor. Şu diğer tarafta daha net mesela. Ben aldığımda da böyleydi bu.
Ha, ya ufak tefek şeyler.
Buralarda bir bunlar var yani onun dışında.
Plastik aksam ama bunlar değişebilir. Çok maliyetli şeyler değil.
Evet evet.
Ama motoruydu, şeydi, hiçbir sıkıntı yok yani, gidişiydi.
Ya bir de şöyle bir şey var. Torku da çok yüksek bir makine bu. Şu anda rakam veremeyeceğim ama yazarız.
Evet. <laughs>
Şuraya yazarız. <laughs> Şuraya.
Ya bu birazcık şimdi C F yüz elli tanıtımı gibi oldu gerçi.
Evet. Ama mesela şey e, kalkışlarda birçok iki yüz ellilik de zorluyor yani. Yani direkt kalkışlarda çok fark.
Evet evet. Yani bunun, bu makinenin iki yüz elliliğini ben bayağı beğenirim yani. Sürmek istiyorum.
Yani iki yüz elli ile bunlar arasında çok fark olduğunu düşünmüyorum şey olarak.
Belki dört yüzlüğü mü diyorsun?
dört yüzlü çift silindirli bir motor çünkü. Yani dört yüzlü bence işte Dominar'la karşılaştırılabilir o da.
Evet, Dominar dört yüzle.
Dominar dört yüzle karşılaştırılabilir.
Hangisini alırsın?
Ben C F'yi alırım yine. <laughs>
C F. Yani şimdi bu bugünkü konumuz biraz C F oldu aslında. C F motor hakkında birazcık daha bilgi ver.
Ürün yerleştirdik.
<laughs> Ürün yerleştirdik.
<laughs>
Yani yerleştirmeden yerleştirdik.
Bir dahaki bakımları bedava istiyorum.
<laughs> Evet. Yani bakıyorum mesela şöyle frenlere vesaire. Çok iyi ya. Gayet iyi.
Kalite olarak bir sıkıntısı yok motorun ya.
Ne var bunun üzerinde? Michelin Street Pilot var.
Aynen.
Ama bir tık kayıyor ha.
Şeyler ben çok memnun değilim şeyden. Ee, ya o da şundan kaynaklanıyor aslında. Motorun e, o
Dayı ne yaptın ya <laughs> video çekerken? Ne güzel içine ettim videonun ya. Tebrikler.
Yani şöyle aslında motorun maksimum kapasitesi yüz elli kilo. Ben zaten <laughs> ben zaten <laughs> ben zaten gördüğünüz gibi öyle cüsseli bir adamım.
Sen zaten yüz kırk dokuz kilosun. <laughs>
Hani, e, o yüzden hani lastikler, motorun dengesi, hani işte boyum benim bir seksen, işte kilom yaklaşık doksan beş falan. Onunla birlikte bazen şey yaratabiliyor. Virajlarda falan hani böyle sıkıntı yaratabiliyor.
Sıkıntı mı?
Çok agresif sürmeniz gerekiyor motoru o zaman da. Hani gerçekten hani motorun üstünde viraja girdiğiniz zaman mesela diyeyim, öne doğru yatmanız gerekiyor. Onu motorla beraber hissetmeniz gerekiyor. Aslında bu dezavantaj gibi görünse de bence bir avantaj. Çünkü gerçekten motor sürmeyi öğreniyorsunuz bunu hakim olurken.
Evet evet, bence müthiş bir başlangıç ya. Arkadaşlar C F motoru, C F Moto değil mi bu? C Moto.
Oho.
Ben motor diyorum genelde. C F Moto'yu kesinlikle değerlendirebilirsiniz.
Ürünü yanlış yerleştirdim.
Bunu ürünü yanlış <laughs> yerleştirdik ama böyle de bir değerlendirme olsun.
<laughs>
Birazcık da yollara çıkalım.
Aynen, biraz da yollarda bakalım nedir ne değil.
Hadi bakalım.
Uh, thank God that the brothers on the rise now. Woo. Endless celebrations all in my house. Yeah. Levitating now, I'm super duper fly now. Yeah. London boy, but D C where I reside now. Put the time in while you always yelling time out. F it, quit it, cause I know I'm coming with it. You were sitting, you were wishing I was handling my business. Yeah. Now I got the ball like Harry Potter playing Quidditch. And my buzz is so humongous, you would think that Hagrid's in there. Oh man, I'm all that, yeah, I'm all that. Working for that whip, yeah, that what you call that. I'ma blow up in the summer, have him yelling fall back. And I've always been ahead like an effing ball cap. Man, I came in the game like, whoa. Got a couple chains on me cause I like gold. They told me I'm the Best, and I told them I know. Cause when I'm in your town, every ticket I sold. <laughs> Yeah, they saying I'm the man. Facts, bro. Facts, lot of haters, tell me where they at, though. Where they at, I'm the new pop, all I do is rap, though. Yeah. Want me on your song, throw a couple stacks, yo. Woo! Everybody wanna do the same thing. Yup. That's why we ain't on the same page. No. Do my own thing, and I maintain. Woo. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yeah, I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yup. I'm going mainstream. Damn. Flow like water, so I'm going mainstream. Woo! I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream.